Fatmanur, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Amasya Emniyeti hep yanında. Amasya Emniyeti yanında.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Fatma doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim abla. Hep beraber.
Fatmanur, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim abi.
Bahar 2000'de çalıştı, marketlerde çalıştı, Volkan Halı'da çalıştı.
Çok kutlamak istedim.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bizi sevdiğin için.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sen de.
Bugün İl Emniyet Müdürlüğü'ne teşekkür ederim. Bugün benim doğum günümü unutmayıp beni mutlu ettikleri için onlara çok teşekkür ederim. Tüm emniyeti çok seviyorum. Allah onları korusun. Sürprizi yapıp benim doğum günümü kutladıkları için onlara çok teşekkür ederim.
Hepsi beraber geldiler. Fatmanur'un yaş gününü kutladılar. Hepsine teşekkür ederiz. Fatmanur'u çok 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 mutlu ettiler. Allah hepsinden razı olsun. Vazifelerinde Allah onları korusun. Yolları da açık olsun.
Sana küçük bir hediyemiz bizden hatıra olsun.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.